Hoş geldiniz Kristal Marmara Ödül Töreni'ne. Neler söylemek istersiniz bu güzel gece için?
Çok heyecanlıyım. Ee, üniversitelerle bir araya gelince beni hiç olmadığı kadar bir heyecan basıyor. Yani daha sektörel gecelerde e, böyle hissetmiyorum ama geçen ayda bir e, üniversitedeydik. E, sadece he- heyecanımı bastırmaya çalışıyorum gibi bir şey oluyor.
Evet, Uzak Şehir dizisiyle de beraber Nare karakteriyle de çok sevildiniz. Çok güzel ödüller de alıyorsunuz. Bu sizi nasıl motive ediyor?
Çok yani e, her karşılaştığımızda hepimiz, e, diğer arkadaşlarım da her an mutluyuz, dile getiriyoruz. Çok mutluyuz, işimizi çok seviyoruz. E, hepimize çok iyi geldi bu iş. E, karakterimi zaten çok seviyorum her haliyle, her şeyiyle. E, çok mutluyum.
Mardin zamanları nasıl geçiyor sizin için İstanbul'dan ayrı olduğunuz zamanlar?
Oradayken e, yoğun çalıştığımız için aslında son zamanlarda pek bir şey yapamıyoruz. E, set, dinlenme gibi geçiyor. E, onun haricinde de buradayım. İşte mümkün olduğunca geliyorum, ailemi görmeye, arkadaşlarımı görmeye.
Peki biliyorsunuz genellikle rol arkadaşları birbirine, birbirleriyle yakıştırılır. Sizin de öyle bir durum var. Neler söylemek istersiniz?
Evet, yani çok uzun zamandır böyle bir şey var.
Alper Bey de.
<laughs> Ya artık yeter. Lütfen.
Ha, çok yazılıyor, çiziliyor aslında ama biz birinci ağızdan sizden duyalım hani varsa öyle bir gerçek.
Evet, yani tabii partner olarak yakıştırılmamız, hani e, yan yana beğenilmemiz çok hoş tabii ki, hani sonuçta e, ö- öyle bir hikayedeyiz ama e, gerçekliği olmayan bir şeyi sürekli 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 dile getiriyorum, artık biraz yoruldum. E, evet.
Bir katıldığınız bir programda da bir açıklamanız vardı Sahra Hanım. Ee, çirkin erkek seviyorum şeklinde.
Ay evet, o benim birazcık başıma bela oldu.
Neler söyleyeceksiniz?
Ve ben o e, şey bittiğinde, program bittiğinde Hakan dedim ki bence sana hiç başlık çıkarmadım dedim. Sen öyle san dedi ve <laughs> gerçekten korkunç başlıklar.
Kriterleriniz hala geçerli mi peki? Yakışıklı erkeğe döndük mü?
E, aslında bir kriter değil de öyle e, <laughs> öyle göründü.
Hı hı.
Hayırlısı.
Hayırlısı olsun diyelim. Çok sağ olun.